Sizin evde yangın çıkmış.
Gönül Dağı dizi analizimize hepiniz hoş geldiniz. Bizim tarafımız belli. Erkan ve Yeşim'den yana oyumuzu kullanıyoruz. Burak Can ve Sude Zülal Güler ikilisi diziye renk katmaya devam ediyor. Güzel bir hikayeleri var. İlerleyen bölümlerde daha iyi sahneleri izleyeceğimize eminiz. Kafamızı nereye çevirsek birileri için gözyaşı döküyoruz. Asuman'a mı, Selma'ya mı, Ali'ye mi, Taner'e mi, Veysel'e mi, Cemile'ye mi? Herkese farklı farklı üzülmeye başladık. Kenan'ın yaşananların ardından Gedelli'ye geri dönebileceğini hiç sanmıyoruz. Dizide bizlere ters köşe yapıldı. Elif'in peşi sıra onu da uğurladık diye düşünüyoruz. Diziyle ilgili ayrıntıları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.